otuz bir Mart Cuma sabahından herkese günaydınlar sevgili izleyenler. Başkent Lefkoşa'dan sesleniyoruz sizlere. Her sabah olduğu gibi saatlerimiz sekizi gösterirken ben Melis Günel de Kuzey Kıbrıs T V ekranlarında sizlerle birlikteyim. Son yirmi dört saat içerisindeki önemli haber başlıklarını size aktarmak üzere. Önemli haber başlığı demişken ne yazık ki bir e, zam haberimiz var. En son suya gelen zamdan bahsetmiştik ama dün itibariyle, daha doğrusu dün gece yarısı itibariyle akaryakıta da zam geldi. Bu bilgiyi de hemen sizlerle paylaşmak istedim. Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı e, Fuat Oktay'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ziyareti ve detayları var bugün bültenimiz içerisinde. Öte yandan bu kapsamda Başbakan Ünal Üstel'in Sayın Oktay'ın gelişiyle birlikte e, protokol imzalanacağı bilgisini de paylaştı. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılı e, mali işbirliği protokolünün de bugün itibariyle imzalanacağı bilgisini paylaştı. Dün bizlerle Elsen'in bir grev kararı var. Bugün için e, süresiz grev başlatıyorlar. O bilgiyi de hızlıca vereyim. Güney Kıbrıs'a baktığımızda da kaçak göç endişesi e, var Güney Kıbrıs Rum yönetiminde. Türkiye'ye baktığımızda tabii gündemin en önemli başlıklarından birisi seçim. Bu kapsamda Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Sayın Ahmet Yener bir açıklama yaptı. Erdoğan'ın dedi adaylığına engel yok, yapılan itirazlar vardı ama hepsi reddedildi dedi ve dünyaya baktığımızda Fransa'da emeklilik reformu hala tartışılmaya devam ediyor. Avrupa Parlamentosu milletvekilleri bir eylemde bulundu. Bunlar ve daha fazlasının detaylarını az sonra aktaracağım ama ilk olarak her e, yeni güne uyandığımızda bir zam haberiyle uyanıyoruz biliyorsunuz ki az önce de söylediğim gibi akaryakıta zam geldi. Bakanlık yeni fiyatları işte böyle açıkladı. Ekonomi ve Enerji Bakanlığı akaryakıt fiyatlarına zam yapıldığını duyurdu. Ekonomi ve Enerji Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre doksan sekiz ve doksan beş oktan kurşun, kurşunsuz benzine seksen dört kuruş, gaz yağına ise on beş kuruş artış yapıldı. Bakanlık yeni fiyatları ise şöyle açıkladı. Kurşunsuz benzin doksan beş oktan yirmi lira elli dört kuruş, kurşunsuz benzin doksan sekiz oktan yirmi lira seksen beş kuruş, Euro dizel on sekiz lira yetmiş beş kuruş ve gaz yağı ise on sekiz Türk lirası on dokuz kuruş olarak açıklandı.
Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay çeşitli temaslarda bulunmak üzere bugün itibariyle adamıza geliyor. Oktay'ın ziyaretiyle ilgili ise gün içerisinde Başbakanlık tarafından açıklama yapması beklenmekte. Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay resmi temaslarda bulunmak üzere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne geliyor.
Değerli TÜBİTAK ailesi, saygıdeğer bilim insanlarımız, kıymetli katılımcılar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyor.
Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay ülkede bulunacağı süre içinde Başbakan Ünal Üstel'le de bir araya gelecek.
TÜBİTAK Deprem Araştırmaları Konferansı'nın hayırlı olmasını diliyorum.
Heyetler arası toplantılara katılacak. Oktay'ın ziyaretiyle ilgili detaylarınsa bugün gün içerisinde Başbakanlık tarafından açıklanması bekleniyor.
Bilim insanlarımıza ve tüm konferans katılımcılarına Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın en kalbi selamlarını ve başarı dileklerini
Öte yandan dün Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı Oktay, TÜBİTAK tarafından çevrim içi düzenlenen deprem araştırmaları sanal konferansına videolu bir mesaj gönderdi.
Türkiye, Şubat ayında yüzyılın depremi olarak nitelendirebileceğimiz ard arda büyük depremler yaşadı.
Oktay, bilim temelli bir yaklaşımla Türkiye'yi dünyanın afetlere karşı en hazırlıklı, afetler sonrası en hızlı ve etkili tepki verebilen ülkesi haline getirmeyi hedeflediklerini bildirdi.
Akabinde de bazıları neredeyse aynı deprem yıkıcılığında olan çok büyük artçı sarsıntılarla devam etmiştir.
Başbakan Ünal Üstel de Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay ile birlikte bugün mali işbirliği protokolü imzalayacaklarını duyurdu. Üstel, Türkiye'nin yaşamış olduğu deprem felaketine rağmen mali işbirliği protokolünü aksatmadıklarını ve istedikleri rakamları da koydukları mesajını verdi. Başbakan Ünal Üstel katıldığı bir programda önemli açıklamalarda bulundu. Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın Kıbrıs'a geldiğini ifade eden Üstel, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç Mali İşbirliği Protokolü bitecek, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört Mali İşbirliği Protokolü imzalanacak dedi. Üstel, Türkiye'nin yaşamış olduğu deprem felaketine rağmen Mali İşbirliği Protokolünü aksatmadıklarını ve istedikleri rakamları koyduklarını kaydetti. Bütün bunları yaparken depremde hayatını kaybeden çocukların acısının hep içlerinde olduğuna değinen Üstel, okullarımızı test ettik ve gördük ki bazı binalar dayanıklı değil, hemen tedbir aldık dedi. Prefabrikler yaptıklarını ifade eden Başbakan Üstel, sıfırdan okul yapılması için de çalışmalar başlattıklarını dile getirdi. Yaptıkları depremden kaynaklı maaş kesintileriyle ilgili ise az alandan az keseceklerini, çok alandansa çok para keseceklerini kaydeden Üstel, bu kişilerin de kesintilere mecbur bırakılmadığını savundu. Ve bir eylem kararıyla devam ediyoruz. EL-SEN bugün kamu ihale yasa tasarısının ilgili komitede görüşüldüğü sırada Cumhuriyet Meclisi önünde protesto eylemi düzenleyeceklerini duyurdu.
Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu Çalışanları Sendikası bugün saat onda Ekonomi Maliye Bütçe ve Plan Komitesi'nin kamu ihale yasa tasarısını görüştüğü sırada Cumhuriyet Meclisi önünde protesto eylemi düzenleyeceklerini açıkladı.
Saygıdeğer El-Sen üyeleri, hepiniz hoş geldiniz. Biz de El-Sen olarak aslında bugüne kadar yaptırımların yapılmasıyla ilgili talepler oldu.
El-Sen Başkanı Çağlayan Cesurer tarafından yapılan yazılı açıklamada, kamu ihale yasa tasarısının komiteden geçmesi halinde aynı anda daha önce açıklamış olduğumuz süresiz grev tüm bölgelerde yürürlüğe girecektir ifadelerine yer verildi.
Sorunları ortaya koyduk ve yaşanan sıkıntıları defalarca ifade rağmen maalesef Sayın Başkanımın da belirttiği gibi imzaladıkları protokollere bile sahip çıkmayan, yaptıkları sözlerin arkasında durmayan maalesef siyasetçileri.
Açıklamada bu süreçte Aksa'ya yeni alım garantili anlaşmaların önünü açmaya çalışanlar yaşanacak olanların sorumlusu olacaktır.
O nedenle biz şunu diyoruz arkadaşlar. Biz bundan sonra protokol istemiyoruz.
Kamuoyuna saygıyla duyurulur açıklaması yapıldı.
Biz icraat ve altını çizerek söylüyorum. Geçtiğimiz günlerde salı günü bir
Ve Güney Kıbrıs Rum yönetimine uzandığımızda ise Avrupa Birliği İstatistik Enstitüsü verilerine göre Kıbrıslı Rumların en büyük endişesinin kaçak göç sorunu olduğu aktarıldı. Alitia ve diğer gazeteler Eurobarometre verilerine göre Kıbrıslı Rumların yüzde elli ikisinin kaçak mülteci göçünden endişe ettiklerini ortaya koyduğunu yazdılar. Habere göre Kıbrıslı Rumların yüzde kırk altısı hayat pahalılığı ve enflasyon, yüzde otuz ikisi ise ekonomik durumdan duydukları endişeyi dile getirirken yüzde elli sekizlik bir kesimse ülkede işlerin doğru gitmediği görüşünü ortaya koydu. Gazete katılımcıların yüzde altmış sekizinin ise kişisel hayatlarında işlerin yolunda gittiğini söylediklerini de aktardı. Ve Türkiye'deki seçim gündemine baktığımızda Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Ahmet Yener, Kılıçdaroğlu, İnce ve Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı adaylıklarına yönelik itirazların reddine oy birliğiyle karar, karar verildiğini bildirdi.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Y S K Başkanı Ahmet Yener, Cumhurbaşkanlığı adaylık başvurularına yapılan itirazlarla ilgili açıklama yaptı.
Bugün Yüksek Seçim Kurulu yapmış olduğu toplantıda ele aldığı konuları kısaca
Yener'in açıklamasından öne çıkanlarsa şöyle. Cumhurbaşkanlığı ve yirmi sekizinci dönem seçimlerine yönelik olarak seçim takvimindeki sürece göre geçici Cumhurbaşkanı adayları listesi ilan edilmiştir. Söz konusu itirazlar değerlendirilmiştir. Alfabetik sırayla Kemal Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce, Recep Tayyip Erdoğan hakkında itiraz yapılmıştır. Kurulumuz itirazları değerlendirmiştir. Oy birliğiyle her üç aday yönünden adaylıklarına yönelik itirazların reddine karar verilmiştir. Kesin aday listesi ise bugün resmi gazetede yayımlanarak yayımlanacak, ardından da Cumhurbaşkanı seçimi propaganda dönemi başlamış olacak sevgili izleyenler.
Ve Fransa'daki emeklilik reformu krizi devam ediyor. Avrupa Parlamentosu'ndan bir grup milletvekili Fransa'da emeklilik reformunu protesto edenlere yönelik polis şiddetinin durdurulmasını talep etti. Avrupa Parlamentosu'ndaki sol grup milletvekilleri Belçika'nın başkenti Brüksel'deki Avrupa Parlamentosu binası önünde gösteri yaptı. Fransa'daki polis şiddetini durdurun yazılı dövizler taşıyan yirmiden fazla milletvekili Fransız polisini protestoculara gaddarca davranmakla suçladı. Avrupa Parlamentosu'ndaki sol gruptan yapılan açıklamada da Fransa'da halk demokratik gösteri hakkını kullanırken polis şiddetiyle karşılaştılar. Avrupa Parlamentosu milletvekilleri parlamentodan polis şiddetine karşı bir mesaj vermektedir. Şiddetin bahanesi olamaz. Gücün suistimal edilmesine göz yumamayız ifadesine yer verildi. Ve son yirmi dört saat içerisindeki gelişmeleri ve gündemin öne çıkan başlıklarını aktardık bugün de sevgili izleyenler. Haftaya yeniden saatlerimiz sekizi gösterdiğinde görüşünceye dek sağlıcakla kalın, hoşça kalın.